Evet, özdeşlikler ile devam ediyoruz. Şimdi önemli özdeşlikleri işleyeceğiz çarpanlara ayırmada. İki kare farkı en çok kullanılan özdeşliklerden biridir. İki kare farkı ne demek? İki sayının karesinin farkı demek. Farkları çarpı toplamları, yani x kare eksi y kare, iki sayının farkı çarpı iki sayının toplamı bana o iki sayının kareleri farkını verir. Bunu aslında da, dağılma özelliğinden bulabiliyoruz. Bak buradan çarptığım zaman işte burası x çarpı x, x kare geliyor. Daha sonra artı x y geliyor. Buradan da eksi y x geliyor. Eksi y çarpı x. Eksi y kare geliyor. Eksi y çarpı y'den. E zaten x y eksi y x bunlar aynı olduğu için çarpmada gidiyor. X kare eksi y kare kalıyor. Yani buna iki kare farkı özdeşliği diyeceğiz ve bunu çok kullanacağız. Burası önemli bizim için. Şimdi aşağıdaki ifadeyi çarpanlara ayırınız. En basiti a kare eksi b kare. X y yerine a b kullanılmış. Farkları a eksi b çarpı toplamları a artı b şeklinde diyeceğim. Şimdi a kare eksi dört. Bunu e, iki kare farkı şeklinde nasıl yazalım? A kare var zaten. dört demek a kare dört ikinin karesi demek. Önce bunu bir sayının karesi olarak yazıyorum. A kare eksi ikinin karesi diye yazıyorum. Bu da eşittir. A eksi iki çarpı a artı iki. Tabi şunu da diyor olabilirsin. Aynı şey, fark eden bir şey yok. Hani bazen akla takılıyor. Hocam ben bunu şöyle yazsam olmaz mı? A'nın karesi eksi ben dördü eksi ikinin karesi diye de yazabilirim. Yazabilirim. E buradan yazarken nasıl yazacağım bunları? A eksi eksi iki. Bu sefer e, değişkenim eksi iki oldu. A eksi eksi iki çarpı A artı eksi iki, yani A eksi iki. Yani sonuçta eksi eksi ikiden yine A artı iki çarpı A eksi iki geliyor. Yani sonuç aynı, değişen bir şey olmadığı için biz genelde mesela ikinin karesi diye yazacağız. Pozitif olanı alacağız. İşlem kolay olsun diye. Negatif alsam da bir şey değişmiyor. Şimdi dört x kare eksi yirmi beş. Şimdi dört x kare, bak burası önemli. dört iki x'in karesi demek bu dört x kare. Önce bunu bir şeyin karesi olarak yazıyorum. Yani sadece dördü ayrı düşünemem ya da x kareyi ayrı düşünemem. dört x kare iki x'in karesi eksi <clears throat> yirmi beş beşin karesi. O zaman bu da eşittir diyeceğim. Şimdi iki kare farkı uygulayacağım. iki x eksi beş farkları çarpı toplamları. iki x artı beş. Bu şekilde işlemim daha kolay oluyor. Aynı şeyi D seçeneği yapalım. otuz altı y kare. altı y'nin karesi bak. otuz altı altının karesi, y kare y'nin karesi. altı y'nin karesi eksi zaten bu x'in karesi. Şimdi farkları altı y eksi x çarpı toplamları altı y artı x oldu. Bu şekilde tamamlamış oldum. Devam ediyorum. Örnek iki.
Burada yine ne demiş? Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapalım. Bu sefer işlemi tersten vermiş bak. X eksi bir çarpı x artı bir. Farkları çarpı toplamları. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Yani x kare eksi birin karesi. Biz bunu direkt x kare eksi bir diye yazacağız. Burada da aynı şekilde farkları çarpı toplamları x eksi üç x artı üç. X'in karesi eksi üçün karesi. Yani x kare eksi dokuza eşit bu da. dört eksi a dört artı a. iki kare farkından dördün karesi eksi a'nın karesi. Tabi bu da on altı eksi a kare diye yazılır. iki a eksi üç iki a artı üç. iki a'nın karesi eksi üçün karesi. iki kare farkından. iki a'nın karesi dört a kare. üçün karesi de dokuz. dört a kare eksi dokuz oldu bu ifadem. Devam. Örnek üç. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz. Ya tabi burada mesela on yedinin karesini alıp direkt eksi üçün karesini e, çıkarabilirim. Yani mesela burada normalde on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz. İlk yirmi, e, yirmiye kadar olan sayıların karesini bilmek daha kolay. Eksi dokuz. Bu iki yüz seksen yapıyor. Ama mesela doksan dokuzun karesini hemen alamam. O yüzden iki kare farkını kullanarak nasıl yapacağım? Mesela şurası on yedinin karesi eksi üçün karesi on yedi eksi üç çarpı on yedi artı üç. on ve onun katları geleceği için işlem daha kolay oluyor. Yani on yedi eksi üç kaç yapar? on dört yapar. on yedi artı üç yirmi yapar. on dört çarpı yirmi. E on dört çarpı iki yirmi sekiz, yanına bir tane sıfır attım. doksan dokuzun karesi eksi birin karesi burası. bir birin karesi. Şimdi burada doksan dokuzun karesini alıp bir çıkarabilirim. Fark etmez ama bunun yerine iki kare farkını uygulayacağım. doksan dokuz eksi bir çarpı doksan dokuz artı bir. Genelde hep böyle onun katları geldiği için işim kolay oluyor. doksan dokuz eksi bir doksan sekiz, doksan dokuz artı bir yüz. doksan sekiz çarpı yüz yani doksan sekizin yanına iki tane sıfır at, dokuz bin sekiz yüz oldu. Buradaki cevabım. Burada da aynı şekilde kırk dokuzun karesi eksi bir demek kırk dokuzun karesi eksi birin karesi. Direkt yazıyorum artık kırk dokuz eksi bir kırk sekiz çarpı kırk dokuz artı bir elli. Yani bir farkları bir toplamları. E burada da şöyle yapalım. kırk sekiz çarpı beş. Normalde e, kırk sekizi beş ile çarpsam dört yüz seksen iki yüz kırk yapar. Yanına bir tane sıfır attığım zaman iki bin dört yüz yapar. Yani önce kırk sekiz ile onu çarparım dört yüz seksen, sonra beş ile çarparım, fark etmez. elliyi istediğim gibi ayırabilirim burada. Devam. Şimdi burada bir hatırlatma var. Çarpımları asal sayı olan iki farklı doğal sayıdan biri bire, diğeri asal sayı eşittir. Mesela işte A çarpı B örneğin bana yedi verilmişse bu ya bir çarpı yedidir ya da yedi çarpı birdir. Bu asal sayı olduğu zaman iki farklı doğal sayıdan. Tabi burada mesela daha farklı verecek. İşte A kare eksi B kare Sallıyorum, eşittir on bir olsun asal sayı olarak. Şimdi A kare eksi B kare A eksi B çarpı A artı B demek. İki kare farkından. A eksi B, A artı B on bir. E bunların doğal sayı olduğunu soruda veriyor zaten. Bunlar doğal sayı. E bu doğal sayıysa on bir bir çarpı on bir'dir. E burada ama mesela bu on bire bir olamaz. Neden? Farkları daha büyük olamaz doğal sayıların. İki doğal sayı al. Farkları her zaman daha küçük olur. O yüzden farkları bir olacak. Toplamları büyük olacak. İki doğal sayı olduğu için. Bak doğal sayı olduğunda durum değişiyor. Tam sayı olarak düşünmüyorum. Doğal sayı olarak demişim burada bak. bire on bir olmak zorunda bunlar. Yani toplamları daha büyük olacak. İşte buradan diyeceğiz ki A eksi B bir, A artı B on bir. Hangi doğal sayılar bunları sağlıyor? Topla taraf tarafa iki A on iki, A buradan altı. O zaman B de beş olur. Herhangi bir denklemde yazdığın zaman. altıya beş. Tam tersini alırsam bak A eksi B'yi birincisi gibi on bir alırsam, A artı B'yi bir alırsam taraf tarafa topladım. iki A on iki, A altı geldi. Bunda sıkıntı yok ama herhangi bir denklemde A yerine altı yazarsam B'yi eksi beş bulurum bu sefer. Bak doğal sayı olmadı. Doğal sayı demesi önemli o yüzden. Şimdi gel bakalım örneğe. A ve B birer doğal sayı. Yani negatif olamaz. A kare eksi B kare on dokuz. A kare eksi B kare neydi? A eksi B çarpı A artı B eşittir on dokuz. E burada bu doğal sayıysa farkları daha küçük olacak. İki doğal sayının farkı. on dokuz asal sayı olduğu için bir çarpı on dokuzdur. Yani A eksi B bir olacak. A artı B on dokuz olacak. Başka durum yoktur burada zaten. Taraf tarafa topluyorum. iki A eşittir bir artı on dokuz yirmi. A on geldi. Herhangi bir denklemde A yerine on yazınca zaten B'yi de dokuz buluyorum. Ama bana zaten neyi soruyor? A'yı soruyor. O yüzden cevabım ne oldu burada? on oldu. Devam ediyorum. A ve B doğal sayı olmak üzere. Burada yine bak dört A kare eksi B kare verilmiş. Şimdi dört A kare iki A'nın karesi. Önce bunu tam kare olarak yazayım. iki A'nın karesi eksi B kare. iki kare farkından iki A eksi B farkları çarpı toplamları iki A artı B. Burada genelde bazen hani yapılan hatalardan biri de şu. Bunu yazarken mesela işte dört A eksi B çarpı dört A artı B diye de bazen öyle bir yanılgıya düşülebiliyor, eşittir yirmi üç deniyor. Bu yanlış. Yani iki A'nın karesi olarak yazılacak. Buna özellikle vurgu yapalım. Eşittir yirmi üç. E yirmi üç asal sayı bir çarpı yirmi üç olur. E burada arada eksi olduğu için farkları daha küçük olacak. bire yirmi üç. Yani iki A eksi B bir, bir olduğunda iki A artı B de yirmi üç oluyormuş. Taraf tarafa toplayacağım. Topla taraf tarafa dört A iki A iki A dört A eksi B artı B gitti. yirmi dört. A dediğim altı.
Herhangi bir denklemde a yerine altı yazarsam mesela burada yerine yazayım. iki a on iki olur. on iki eksi b bir ise b de ne oldu? Bu durumda on bir oldu. B'ye de on bir yazdık. Zaten a'yı soruyor yine. A kaçtır? altı bulduk a'yı. A artı b'yi de sorabilir. Fark etmez. Hepsini bulabiliyorum zaten. Bu eşitliği sağlayan x değeri. Bak sol taraf yirmi yedi eksi on üç. iki kare farkı. yirmi yedinin karesi eksi on üçün karesi. yirmi yedi eksi on üç. Direkt yazıyorum artık. on dört. yirmi yedi artı on üç. otuz kırk. Sağ taraf on dört çarpı kırk. Yani uzun uzun karelerini almaya gerek yok. iki kare farkından yirmi yedi eksi on üç. on dört. yirmi yedi artı on üç kırk eşittir yedi çarpı x. E buradan şimdi her tarafı yediye bölüp x'i bulabilirim. Her tarafı yediye böldüğüm zaman zaten şuralar gidiyor. X eşittir on dört bölü yedi iki. iki çarpı kırktan x'i seksen bulmuş olurum. Cevabım seksen oldu. Evet. Şimdi iki kare farkı ile ilgili temel bilgilerimizi verdik. Bir de tam kare özdeşlikler var. Bunu zaten biliyoruz ama hatırlayalım. Tam kare. X artı y'nin karesi x eksi y'nin karesi. Burada yapacağım olay şu. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Tabi bu nereden geliyor? X artı y'nin karesini ben normalde işte x artı y çarpı x artı y karesi demek kendisiyle çarpmak demek. Uzun uzun bunu yaptığım zaman işte x kare artı x çarpı y. Daha sonra artı y çarpı x geliyor. Artı y çarpı x artı y çarpı y y kare. E burayı toparladığım zaman x kare x y x y iki x y artı y kare. Aslında buradan geliyor direkt. Direkt biz bunu kodlarken birincinin karesi birinci ile ikinci çarpımı iki katı artı ikincinin karesi. X eksi y'nin karesi olduğunda aynı mantık, sadece ortadaki işaret eksi oluyor. X kare eksi birinci ile ikinci çarpımı iki katı eksi iki eksi artı y kare. Tam kare özdeşlikleri denir buna. Tabi bu şöyle de olabilir mesela. iki a artı üç b'nin karesi. Aynı mantık bak. Birincinin karesi bu sefer birinci iki a. iki a'nın karesi artı iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Yani birincinin karesi dört a kare. Normalde çarpıyorum burayı direkt şöyle pratik olarak altı a b iki ile çarptım on iki a b. Şu orta kısım yani. Artı dokuz b kare şeklinde. Mantığımız hep aynı. Şimdi örnek yedi. X artı birin karesi. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı direkt çarpıyorum. X çarpı bir. X iki katını alacağım için iki x artı birin karesi bir. En çok kullanılanlardan biri bu. X artı birin karesi x artı ikinin karesi. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinciyi çarp iki x ama iki katını alacağım için dört x artı ikincinin karesi ikinin karesi dört. X eksi ikinin karesi birincinin karesi x kare. Arada eksi var. iki x'in iki katı dört x eksi dört x artı ikincinin karesi artı dört. D seçeneğine bakıyoruz şimdi.
D seçeneğindeki olayımız iki x'in karesi. dört x kare direkt yazıyorum artık. Birincinin karesi. iki x ile eksi üçü çarptım. Eksi altı x iki katı eksi on iki x. Yani aradaki işaretin eksi olduğunu buradan da bulabilirim. Eksi on iki x. üçün karesi dokuz ya da eksi üçün karesi desem de fark etmiyor. dört x kare eksi on iki x artı dokuz. iki x artı birin karesi. Birincinin karesi iki x'in karesi dört x kare. Birinci ile ikinci çarpımı iki katı. iki x ile biri çarptım. iki x iki katı dört x artı ikincinin karesi birin karesi bir şeklinde bunu da yazmış oldum. Evet. Aşağıdaki ifadeleri tam kare şeklinde yazınız. Bu sefer tersten işlem gidiyorum. X kare artı altı x artı dokuz. Burada yapacağım olay aslında şu. Şimdi ortadaki terim önemli benim için. Ortadaki terim neydi? Birinci ile ikinci çarpımı iki katı. Şimdi burada birinci terim x. Genelde şunu yapacağız. altıyı ikiye böl üç. Doğru mu? üçün karesi dokuz mu? Evet. O zaman bu x artı üçün karesi. Direkt aslında şu ortadakinin yarısını alıyorum bak. Şuraya bak. Eksi sekiz. ikiye böl. Eksi dört. E karesi on altıyı veriyor mu? Veriyor. O zaman x eksi dördün karesi oldu bu. Şuraya geldik. Burada iş değişiyor. Neden? Burada e, baş katsayı, yani burada e, x karenin katsayısı bir olduğu için direkt ortadakini ikiye bölüyorduk. Ama burada olay değişiyor bak. Olay niye değişiyor? Şimdi normalde burada ne var? dört x kare. Bu ne demek? iki x'in karesi demek. Şimdi iki x ile bir şeyi çarpmış ve iki katını alınca dört x. Normalde bunu ikiye böl iki x yapar. Doğru mu? ikiye bölünce iki x yapıyor. Ama zaten birinci terim iki x olduğu için ikinci terim bir zaten. İkincinin karesi bir. Burası direkt iki x artı birin karesi. Burada da şu baştaki terim beni kurtarıyor. Bu birincinin karesi, bu üç x'in karesi. Tamam mı? E bunu da ikincinin karesi gibi düşün. birin karesi. E birinci ile ikinciyi çarp. üç x iki katı altı x aradaki işaret eksiymiş. Yani bunu yazarken o zaman üç x eksi birin karesi diye yazacağım. Tersten işlem yapacağım. Direkt buradan da düşünebilirim bunu. Şu birinci terimler bana e, yol gösteriyor. Eğer x kare varsa, yani x karenin katsayısı bir ise ortadakini ikiye bölünce direkt zaten sonucu bulmuş oluyorum. Devam ediyorum. X kare artı on iki x artı a ifadesi bir tam kare açılımı olduğuna göre a kaçtır? Şimdi bak. Birincinin karesi var x kare. Birinci ile ikinci çarpımının iki katı. on ikiyi ikiye böl altı. Demek ki şu a altının karesi olması lazım. Doğru mu? Yani aslında bu ifade x artı altının karesinin açılımı olması lazım. Yani a dediğim otuz altı. A dediğim altının karesinden otuz altı olacak. Birincinin karesi şurası önemli benim için. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. O yüzden on ikiyi ikiye bölüyorum. İki katını işlemi tersinden yapıyorum. iki ile çarpmak bunun tersi nedir? iki ile bölmek. altı olduğu için bu ikincinin karesi otuz altı olmak zorunda a kare. Yani e, a otuz altı olmak zorunda. altının karesi olmak zorunda a. Cevabım otuz altı oldu.
Şimdi burada bir notumuz var. Tam kare özdeşlik sorularında demiş. Sorulan ifadenin değerini bulmak için eşitliğin her iki tarafın karesini almak gerekebilir. En çok yapacağımız işlemlerden biri bu. Şimdi gel bakalım örnekte bunu daha iyi anlayacağız. Bak A artı B'yi vermiş. A çarpı B'yi vermiş. A kare artı B kare. Şimdi zaten burada bir kere benim A kare artı B kareyi elde etmek için şurada A artı B'nin karesini alacağımı rahatlıkla görmem lazım. A artı B beş ise karesini alıyorum. A artı B'nin karesi A kare artı iki A B artı B kare tam kare açılımı eşittir beşin karesi yirmi beş. Şimdi şurada A B dört. O zaman şu iki A B sekiz. Yani bunu iki ile çarpıyorum. Bu sekizi de karşıya atınca ne oluyor? Bak A kare artı B kare kalıyor sol tarafta. Eşittir yirmi beş eksi sekizden on yedi oldu. Zaten bana bunu soruyor. A kare artı B kareyi soruyor. on yedi oldu cevabım. Burada yine bak A eksi B var. A kare artı B kareyi vermiş yirmi sekiz. Bu sefer A çarpı B'yi soruyor. E sonuçta yine A kare artı B kareyi elde etmem lazım. Yani şu yirmi sekizi kullanabilmem için şurada her iki tarafın karesini alacağım. A eksi B'nin karesi A kare eksi iki A B artı B kare eşittir altının karesi otuz altı. Şimdi burada kalemin rengini değiştireyim. A kare artı B kare yirmi sekiz. Yani şurada A kare ile B karenin toplamı yirmi sekiz. E bunu karşıya attığım zaman eksi iki A B kalıyor sol tarafta. otuz altıdan yirmi sekiz çıkarınca sekiz kalıyor. Doğru mu? Evet, yirmi sekiz sekiz daha otuz altı. Evet. Şimdi bana A çarpı B soruluyor. Eksi iki A çarpı B. Her tarafı da A çarpı B o zaman. Her tarafı eksi ikiye böldüğüm zaman sekiz bölü eksi iki eksi dört olur A çarpı B. Zaten bana neyi soruyor? Bunu soruyor. Devam ediyorum. Bak burada x artı bir bölü x, bu sefer rasyonel bir ifade var ama sonuçta burada x kare x'in karesi artı bir bölü x kare bir bölü x'in karesi. Toplamı kaçtır? Şimdi burada yine her iki tarafın karesini alacağız. Bu önemli aslında bu soru. Neden? Birincinin karesi x kare. Bak burada birinci ile ikinci çarpımı iki katı. iki çarpı x çarpı ikinci de bir bölü x. Burada bir sadeleştirme olacak. Artı ikincinin karesi bir bölü x'in karesi bir bölü x kare eşittir yirmi beş. Şimdi burada bak şurası gidiyor. Değişken gidiyor. Burada sadece iki kalıyor. iki kere birden şurası iki. Bunu da karşıya attığım zaman sol tarafta x kare artı bir bölü x kare kalıyor. yirmi beş eksi iki yirmi üç oluyor. iki karşıya eksi iki diye geçti. Buradaki cevabım da yirmi üç oldu. Ve özdeşliklerin birinci kısmını bitirdik. Burada şuraya kadar çözdük. Ee, diğer teste geçeceğim. Te-, e, bunun testine geçeceğim. Özdeşlikler bir testine, ama buna diğer videoda geçeceğim. Diğer videoda görüşmek üzere.